Alya'nın yüzündeki ifade artık her şeyi anlatıyor. Sessizliği fırtınadan önceki sessizlik gibi. Cihan ne yaparsa yapsın Alya'nın kalbinde açtığı yarayı kapatamıyor. Bu bölümde gözler kadar sözler de konuşuyor. Her sahnede bir gerginlik, bir beklenti, bir kopuş havası var. Cihan'ın bir hamlesi Alya'yı geri kazanmak için olabilir. Ama bu hamle gerçekten geç mi kaldı yoksa her şey için hala bir umut var mı? Öte yandan Cihan'ın annesi yine devrede. Gizli konuşmalar, perde arkasında dönen oyunlar hepsi Alya'nın fark ettiği şeyler. Fragmanın sonunda Alya'nın yürüyüp gittiği o sahne bir vedanın ya da bir kararın habercisi olabilir. Aşk, gurur, hayal kırıklığı hepsi bir arada ve bu kez sadece kalpler değil, geçmişin gölgeleri de hesap soruyor.